Varis hastalarının varisi, hastalıklarını çok iyi anlamaları gerekiyor, bilmeleri gerekiyor. Bu çok önemli. Tedavinin aslında ilk başlangıcı, tedavinin bir parçası. Düşünebiliyor musunuz? Yani ayak bileğinde bir kişinin varis hastalığı nedeniyle yara açılmış. Eğer bu yaranın neden açıldığını kişi bilmezse tedavi başarılı olmaz. İşin püf noktası bu. Hastalarımız tüm hastalıklarda olduğu gibi varis hastalarında da hastalığının ne olduğunu iyi anlaması gerekiyor. Bu noktada biz hekimlere, bilim insanlarına, doktorlara çok önemli görevler düşmekte. Bize gelen hastalarımıza çok detaylı bilgi vermek en önemli görevimiz. Öte yandan artık Hipokrat yemini bile eklemeler oldu. Bazı değişiklikler oldu. Hastaları en iyi şekilde tedavi etme, ameliyat etme yanında hastalara sempatik, güler yüzlü ve anlayışlı davranmanın da çok önemli olduğunu unutmayacağımıza dair söz veriyoruz artık. Dolayısıyla bu noktada hastalarla empati kurabilmek, onlara dokunabilmek, hastalığının ne olduğunu çok iyi anlatmak gerçekten çok mühim.